Hazar enişte matematikle aran nasıl?
Aman Dilan, sabah sabah.
Ver bakalım neymiş.
Analitik geometri problemi. Çok kazık, çözemiyorum. Dün geceden beri uğraşıyorum, feci zor.
Bela bir soru gerçekten.
Zor olmasa sorar mıydım?
Kahvaltı hazır Zilan. Hadi sofraya. Hazar oğlum.
Anne, biz hemen çıkmak istiyoruz.
Akşamdan beri nedir bu gitme merakı? Bir telaş aldı seni kızım ya, hayır olsun.
Al bakalım. Tamamdır.
Yaşa enişte. İşte bu, sağ ol.
Hadi sofraya bakalım.
Hesap sormaya geldiniz biliyorum. Ama yemin ederim düşündüğünüz gibi değil. Ben Zilan'la Hazar'ın arasına girmedim. Benim tek derdim doğacak çocuğum. Resul Bey, bırakın gideyim ne olur. Çocuğumu alır giderim. İsterseniz İstanbul'u bile terk ederim.
Kes. Hiçbir yere gitmeyeceksin, benimle geleceksin.
Nereye?
Nereye olacak? Hazar'ın piçini ilan etmeye. Babam da Zilan'da tanıyacak o aziz oğullarını. Düş ulan önüme.
Gitmiyorum. Bunu Hazar'a yapmak istemiyorum. Bu benim çocuğum. Kimseyi ilgilendirmez.
Sen bilirsin. Eğer gelmiyorsan sonuçlarına katlanırsın.